Kızım, merhaba. Daha önce senin için birçok kayıt yaptım. Ama bu başka. Bunu sana özel olarak ulaştıracağım. Hiç kimsenin görmesini istemiyorum. Tamam mı? Maalesef bilmen gereken şeyler var. Ben yakında öleceğim. Belki baş başa konuşma fırsatımız olmayacak. Şimdi sakin ol. Beni iyi dinle. Ve lütfen sakın bu videoyu kimseyle paylaşma. Baban, babam bazı hatalar yaptı. Ben de. Ömer suçsuzdu. Onun arabasına uyuşturucuyu koyansa babandı. Ve bu kötülüğü, bu planı sadece benimle evlenebilmek için yapmış. Yıllar sonra, yıllar sonra bana bunu itiraf etti. İçimde, içimde ona zerre sevgi olmadığını, olmayacağını anladığında bunu bana itiraf etti.
Nasıl yani? Baba ne diyor annem?
Tamam, yeter. Kapat şunu, dağıl yeter.
Hayır, hayır daha yeni başlıyor baba.
Baba bırak izleyelim.
Anneniz son zamanlarda çok hastaydı. Saçmalıyordu. Kafası gidip geliyordu kemoterapiden.
Ömer hapishaneden çıkınca yüzleşmek için bize geldi. Ama babam beni kaybedeceğini anlayınca çıldırdı. Onların bağırtısına koşarak geldiğimi hatırlıyorum odamdan. Sonra, sonra bir silah sesi duydum. <coughs> Ve sonra gördüğüm Ömer'in yerde kanlar içinde yatan görüntüsü. Ömer'i baban öldürdü kızım. Aslında hem Ömer'i hem beni öldürdü. Çok üzgünüm ama bunları bilmen gerekiyordu. Lütfen kendine çok dikkat et. Baban her kötülüğü yapabilecek bir adam.
Baba ne olur yalan de şuna.
Hastaydı. Ne dediğini bilmiyordu.
Hepsi mi yalan?
Ömer'le aşık oldukları doğru.
Ya uyuşturucu işi?
O da yalan. Ben bir şey yapmadım.
Peki sen kendin inanıyor musun baba bu yalanlara ha?
Ben yalan söylemiyorum. Evet, tamam. Aralarında duygusal bir bağ vardı. Ama Ömer uyuşturucu işine bulaştıktan sonra annem bir daha asla affetmedi onu.
Ama ben sana geldim bunu sordum ve sen bana yalan söyledin baba.
Niye öyle söylüyor o zaman? Ne derdi var seninle? Sen mi öldürdün baba?
Aziz, ne diyor bu kadın? Bize bir açıklama yapmak zorundasın.
Bu kadın dediğim benim annem.
Necati! Baba, baba ne olur bir şey de.
Ben diyeceğimi dedim. Annen bana karşı çok öfkeliydi. Ömer'in hapse girmesinden beni suçlu tuttu. Hastalığının son dönemlerinde de işte böyle iftiralar atıp intikam aldı.
Nasıl bir yalanın içinde yaşıyoruz biz? Nasıl bir yalanın içinde yaşıyoruz biz? Nasıl? Allah belanı versin. Hepimizi yaktın.
Abi!
Dünyanın bütün kötülükleri seni bulsun baba.
Abi saçmalama!
Bütün kötülükleri.
Zehri havlu getir!
Bunu nasıl yaptın? Bütün bunları nasıl yaptın? Sana hayranlık duyuyorum baba. Gerçekten. Bu soğukkanlılığın, bu dik duruşun. Caligula'yı bilir misin? Roma İmparatoruydu. İnsanları bile yediği söyleniyor. İnsanlık tarihin en kötü insanı. Her zaman hayran olmuşumdur. Şimdi artık sadece sana hayranım baba. Büyüyünce senin gibi olacağım. Senin gibi böyle, böyle dimdik duracağım. Cehennem alevleri etrafımı sarmışken, gökyüzü yırtılmış, güneş korkunç bir kara deliğe dönüşmüşken, hatta korkunç bir ses bütün insanların ruhlarını bedenlerinden alırken, işte böyle duracağım. Mağrur, dimdik, vakur.
Tıpkı senin gibi.
Ben bir şey yapmadım. Hepsi annenin sayıklamaları.
Öyle mi baba? Yani ben gitsem, bunu polise versem sana hiçbir şey olmaz öyle mi? Çekil önümden. Öyle mi baba?
Nereye gidersen git kızım.
Öyle mi baba?
Öyle. İsteyen istediğini düşünsün. İsteyen istediğini yapsın. Ben de söyleyeceğimi söyledim. Yıllarca çalıştım ben. Harika bir hayatınız oldu. Kolejlere gittiniz, yurt dışında üniversitelerde okudunuz. Hizmetçileriniz oldu, şoförleriniz, seyisleriniz, atlarınız. Hepsi benim sayemde. Ve şimdi hasta bir kadının sayıklamaları uğruna babanızı kurban ediyorsunuz, öyle mi?
Hasta bir kadının mı?
O başka, bu başka baba.
Hayatımı size adadım ben. Sizin için çalıştım. İyi bir geleceğiniz olsun diye uğraştım.
Bu konunun bununla hiçbir alakası yok baba.
Var. O şirket hala benim. Bu ev hala benim. Sizler benim size sunduğum hayatı yaşıyorsunuz. İsteyen istediğine inanabilir. Anlamak benim.
<laughs> Alnım ak mı? Baba Allah aşkına. Senin alnının neresi ak? Belki bu fedakar baba nutku işe yaramış olabilir. İlan etkilenmiştir. Hatta belki Mahur da. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yolun sonuna geldin baba. Yolun sonuna geldin baba. <laughs>